kara gözüm o doğum günü pastasını nereye götürüyorsun? Köfte oracı var senin haberin yok mu? Bugün çok özel birisinin doğum günü. Hadi gel birlikte de kutlayalım. Geliyorum. İyi ki doğdun Yağız. İyi ki doğdun Yağız. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.